Türkiye'de turfanda olarak ilk hasatı yapılan ayçiçeği Adana'da yapılmaktadır. Adana'da ayçiçeği hasatının neredeyse %70-80'i tamamlandı ama ne yazık ki iktidar ön alım fiyatlarını, müdahale fiyatlarını açıklamadılar. Üreticiler şu anda ne yapacaklarını bilemiyorlar, şaşırmış durumdalar. Üreticilerin beklediği fiyat ayçiçeğinde 1 kilogram başına 5,5 ila 6 lira. Ancak şu anda piyasada 4 lirayla 4,5 lira bandına gitmektedir. Neden bu fiyata gidiyor? Çünkü iktidar, hükümet çiftçisini, ayçiçekçisini koruyup kollamazsa tüccar da gerekeni yapıyor. Kendi karını düşünerek yok pahasına çiftçilerden ayçiçeğini alıyor. Dolayısıyla bir an önce müdahale fiyatları açıklanmalıdır. Ayçiçeği üreticisinin bu kanayan yarasına çözüm üretmelidir. Türkiye'de yaklaşık 600 bin hektar alanda ayçiçeği üretimi yapılmaktadır ve 2 milyon ton üretim gerçekleşmektedir. İhtiyacımız olan ise 4 milyon ton. Yani bir başka deyişle ürettiğimiz kadar 2 milyon ton civarında da yurt dışından ithalat yapıyoruz. Bunun karşılığında da yaklaşık 800 milyon dolar parayı ithalata gönderiyoruz. Yurt dışındaki çiftçilerin cebine gönderiyoruz. İşte bu ödediğimiz, ithalata ödediğimiz rakamları Türk çiftçisine versek, burada ayçiçeği açığını giderse ve buna göre yatırım, bakım, teknik bakımlarını gerçekleştirse 4 milyon ton bu verimli topraklardan üretmemek imkansız görünüyor. Çünkü bunu buradan bir çağrı yapalım. Bir an önce ayçiçeği fiyatlarını açıklayın. Geçtiğimiz yıl 5 lira 5,5 liraya kadar çıkan ayçiçeği fiyatının hiç değilse bu yıl geçtiğimiz fiyat yılı olan fiyat 5,5-6 lira bandında net bir fiyat açıklayın. Üreticiyi, ayçiçek üreticisini daha fazla mağdur etmeyin.